Şirketinizi günde kaç farklı müşteri kaç defa arıyor? Satış temsilcilerinizin araması gerektiği halde aramadığı müşteriler hangileri? En yüksek cevapsız çağrı oranına sahip şubeniz hangisi? Voice over I P kapasiteniz yeterli mi? Bu ve benzeri yüzlerce sorunun yanıtı, iş verimliliğinizi arttırır. Communication Suite görüşme raporları, şirketinizin telefon görüşmelerine dair tüm metrikleri analiz etmenizi sağlar. Görüşme raporları nasıl üretilir? Telefon santralleri, yapılan her görüşme için C D R adı verilen bir kayıt üretmektedir. Communication Suite bu kayıtları bir veri tabanında toplayıp, farklı kaynaklardaki organizasyon veya müşteri bilgileriyle birleştirerek görüşme raporları oluşturulur. Görüşme raporları, kullanıcı dostu olacak şekilde tasarlanmış olup, çeşitli raporlar oluşturma ve bu raporları kişiselleştirme seçenekleriyle kullanıcılara zengin içerikler sunmaktadır. Kullanıcılar, Communication Suite'in web arayüzünden, kolayca tüm görüşmelerin raporlarını alarak canlı durumu takip edebilirler. Bunun yanı sıra raporların düzenli takibi gerektiğinde Communication Suite, belirlenen kişilere, planlanan periyotlarda raporları e-posta ile de gönderebilir. Gönderilen raporlar, kullanıcıların yetki seviyesine göre içerik gösterdiğinden, herkesin erişimine sunulduğunda veya e-posta ile gönderildiğinde, her kişi ve grup için ayrı düzenleme yapılmasına gerek kalmaz. Communication Suite raporları, doğrudan kullanıcılara sunulabileceği gibi, A P I üzerinden kurum içindeki diğer uygulamalara da aktarılabilir.